Yok efendim Cumhurbaşkanı gönderdi diye bir şey demiyorum. 6'sı Yargıtay'dan geliyor, 5'i Danıştay'dan geliyor, 7 asıl, 4 yedek üyeden oluşuyor. 3 üye buradan geldi. Bu bir üye yalnız kalmış bir üye ise arkadaşlar nereden geldi? İdari, hakimler ve savcılar arasından geldi bir üye. Faaliyet raporlarının değerlendirilmesi denetim komisyonu. Denetim komisyonu görüyor musun? Denetim komisyonu anlattık. Soru, genel görüşme, gen soru. Ya hocam gen soru kaldırılmamış mıydı? Gel şimdi. Ama burada birden fazla irade söz konusu. Bak kolektif başı K sonu K. Ortada iki tane de L var. Ne diyor arkadaşlar? Diyeceksin ki burada kolektifte birden fazla irade açıklaması var. Hukuka aykırı olduğunu, hukuka aykırı tesis edildiğini düşünüyorsun ve bu işlemin ortadan kaldırmak istiyorsun. Görevli mahkeme, Danıştay, idare, vergi olabilir. Buna karşı açtığın davaya ben ne diyorum? İptal davası diyorum. Yürütmeyi durdurma kararı. Hocam işte bizde piramit var. Bunu da sınavda böyle soruyorlar. Sen de hemen hatırlayıp cevaplıyorsun. Eğer ki yürütmeyi durdurma kararını bölge idare mahkemesi aldıysa, çıkmış sorudur arkadaşlar bu. En yakın bölge idare mahkemesine giderim, itirazda bulunurum.
Bir hayalle başladık. Emek ve gayretle gerçeğe dönüştü. Herkese ve her şeye rağmen. Şimdi sıra sende.